Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İsveç'te bir Kur'an-ı Kerim skandalı daha. Türkiye devreye girdi, karar çıkarıldı. Değerli izleyenler, Dışişleri Bakanlığı Irak'ın Stockholm Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yakılması skandalına ilişkin çok sert açıklama yaptı. Bakanlıktan yapılan açıklamada aşağılık saldırıyı en güçlü şekilde lanetliyoruz denildi. Açıklamanın tamamında Irak'ın Stockholm Büyükelçiliği önünde kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e hedef alan aşağılık saldırıyı en güçlü şekilde lanetliyoruz. Stockholm'de bir caminin önünde Kur'an-ı Kerim'e yapılan aşağılık saldırının ardından BM İnsan Hakları Konseyi'nde kabul edilen kararla Kur'an-ı Kerim'e yönelik saldırılar dini nefret olarak tanımlanmıştı. İsveç'ten BM, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı ve Avrupa Konseyi'ndeki yükümlülükleri başta olmak üzere uluslararası sorumlulukları çerçevesinde İslam dinine ve milyarlarca inananına yönelik bu nefret suçunun önlenmesi için artık caydırıcı tedbirler alınmasını bekliyoruz. Türkiye bu tür saldırıların yaşandığı ülkelerle İslam düşmanlığı, yabancı düşmanlığı, ırkçılık ve ayrımcılık alanlarında beraber çalışmaya hazırdır. BM Sözcüsü Stefan Dujarric, İsveç'te Kur'an-ı Kerim'e yönelik hakaretle ilgili çok açık bir şekilde kutsal kitaplara ve mekanlara saygısızlığın kabul edilemez olduğunu ifade ettik açıklamasında bulundu. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ise İsveç'ten Irak'ın Stockholm Büyükelçiliği önünde kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e yönelik yapılan alçakça saldırıyı lanetliyorum ifadesini kullanarak özgürlük ve demokrasi kılıfı altında bu saldırılara müsaade edilmesinin kabul edilemez olduğunu vurguladı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca İsveç'te kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e yönelik saldırıyla dini değerlere yönelik aşağılayıcı eylemleri sebebiyle halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etme suçlarından soruşturmalar başlatılmış olup Rasmus Paludan, Salvan Momika ve diğer 8 şüpheli hakkında yakalama emri düzenlenmiştir. Konuyla ilgili Cumhuriyet Başsavcılığında güvenlik birimlerine ve siber suçlarla mücadele birimlerine talimat verilmiş olup, şüphelilerin açık kimlik bilgileriyle suç delillerinin tespiti, Rasmus Paludan ve Salvan Momika ile benzer eylemleri olan tüm diğer kişilerin tespiti hususlarında soruşturmalar geniş ve kapsamlı olarak yürütülmektedir. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.